Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım benim, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün güzel bir pazar günü geçirdik. Şöyle eve geldik. Karnımız acıktı. Karnımız acıkınca hemen mutfağa girdim. Bugün pazar olduğu için biz Ecrin, Rabia dışarıya çıktık. Dışarıya çıktık saat 3'te. Eve gelmemiz saat 7 oldu. Kızlarla gezdik, dolaştık, Trend'e gittik, Orion'a gittik, Migros'u gezdik, giyim mağazalarına gezdik. Gezdik de gezdik. Ondan sonracıma evimize geldik. Şimdi ben de mantı yapıyorum. Rabia mantı istedi. Ben de şöyle 2 paket mantı aldım. Bim'den eve geldim. Kaynamış suyuma mantılarımı döktüm. Şöyle bir adet sarımsağımı şöyle güzelce acıktık. Çok acıktık arkadaşlar. Dışarıda yemek yemedik. Kahve içtik. Ama yemek yemedik. Ne aldık, neler aldık? Kestane aldık. Kestaneler çıkmış. Rabia hemen görünce canı çekti. Pişmiş kestane aldı. 300 gramı 200 TL arkadaşlar. Yeni çıkmış kestane daha. Sonracıma Migros'tan bir alana bir bedava gününe denk gelmişiz bugün. Bir günlük geçerli bir alana bir bedava günü varmış arkadaşlar Migros marketlerde. Biz de gördük tabii ki insanlar o kadar alışveriş yapıyorlar ki tavalarda, tabaklarda, neler aklınıza ne geliyorsa hepsinde var arkadaşlar. Bir alana bir bedava. Biz ne aldık? Yemek takımı aldık. Bir alana bir bedavaymış. Rabia'nın hoşuna gitti. Ama ben düdüklü almadığıma çok pişman oldum. Keşke alsaymışım.
9'da kapanıyor yani yemeğimizi kaçırmayalım.
Vallahi.
1500 TL'ydi arkadaşlar düdüklüler. Yeni çıkan düdüklüler var ya. Ama bir alana biri bedavaydı. Biz ne aldık sevgili takipçilerim? Ecrin getir, ay Rabiş getir bir göstereyim. Rabia neler aldı sevgili takipçilerim? Rabia çeyizine. Normalde aslında çeyiz almıyorduk ama vazgeçmiştik çeyiz almaktan. Şöyle Rabia biliyorsunuz çizgi film karakterlerine hayran. Yani yapbozlarıyla olsun, legolarıyla olsun. Böyle hayranlığı var onun. Ayrı bir sevgisi var böyle şeylere. Şöyle Tom ve Jerry'nin şöyle Türk kahvesini filcanını aldı. Şöyle cime. İki bundan, iki diğerinden aldı. Size göstereceğim hemen. Bekleyin birazcık. Şöyle cime. Şöyle galiba bu. İki adet Tom ve Jerry'lisini almış arkadaşlar. İki adet de Tweety almış. Tweety. Şöyle. Şöyle. Bir alanı bir bedavaymış. Gördüğünüz gibi. Biriyle Rabia, biriyle ileride evlenip eşi olacak müstakbel eşi içecekmiş kahvesini. Şimdiki gençlik böyle sevgili takipçilerim. Bunlara ne kadar para verdi? İki birine, iki birine. Şunu ben yanlış koydum. Bunu da koyalım. Şöyle mi oluyor? Şöyle. Bunları aldı. Bunlar çeyize gidiyor. Mantım taşmasın. Şöyle yavaş yavaş kaynasın. Sonracıma şöyle yine aynı bir alana biri indirimliymiş. Şöyle sos. Şöyle tadımın çekirdeği.
Şöyle sürpriz yumurtası. Bunların oyuncaklarını biriktiriyor. Ondan sonracıma şöyle Antep fıstığı ezmesini en sonunda Migros'tan aldım arkadaşlar. Yarına Dubai çikolatası geliyor tekrardan. Biz ev yapımı Dubai çikolatasını çok sevdik ve yine böyle Antep fıstığı ezmesini ve şöyle Ülker'in çikolatasını aldık. Şöyle 6 adet. Şöyle. Kadayıfımız da evimizde var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Eşim seviyor. Özellikle Ecrin çok seviyor Dubai çikolatasını. O bayağı bir aydan beri istiyordu. Rabia da seviyor, ben de seviyorum. Evde yapma bambaşka oluyor. Kadayıfımız da var zaten arkadaşlar. Geçen almıştım. Tahin de var evde. Şöyle güzel bir Dubai çikolatası yapacağım. Allah izin verirse. Şöyle ne almışız? Bunun gibi arkadaşlar iki tane yemek takımı aldık. Bir alana biri bedavaydı bunun da. Yine Migros marketlerinde. Rabia'nın hoşuna gidince 12 kişilik arkadaşlar. Bu hiç açılmamış mı? Şöyle. Aslında çeyizinde var. Bu neden taştı ki böyle? Mantımız. Evet. Çeyizimiz de aslında var ama tabii ki 12 kişiliğimiz. Şöyle tabakları var arkadaşlar. Açık değilmiş ki. İşte tabaklar var, kasesi var, yemek tabağı var. Bu şekildeymiş bu. Bunu hiç açmayın ben sevgili takipçilerim. Çünkü Rabia'nın çeyizine girecek bu. Şöyle. Bundan iki takım aldık. Ve gelirken taksiyle gelmek zorunda kaldık. Çünkü bunlar ağır. Yani 24 parça biri, 24 parçada biri olunca getirmesi de zor oluyor.
Bunları da buraya koyayım. Çünkü balkondaki dolabımda yer yok. Bu çikolatalarımızı da şöyle bir kenara koyayım. Çünkü sofra hazırlayacağım. Yemek yiyecek. Acıktık sevgili takipçilerim. Şöyle. Mantım o kadar taşıyor ki. Çünkü niye? Rabia küçük tencereye koymuş ben gelene kadar arkadaşlar. Ben mantı almaya gittim. Suyu kaynamış. Küçük tencerede olduğu için de taştı. Olsun, ben onu şimdi şey yaparım, temizlerim ama ister istemez şey oldu burada böyle. Şöyle aldım. Bu pişmiş. Şimdi 2 adet sarımsağını doğradım. Şöyle güzel bir yoğurt yapayım. Mantıya. Önce şöyle suyundan birazcık alalım. Şöyle.
Yarına Dubai çikolatası yapıyoruz sevgili takipçilerim. Hep birlikte yapacağız bundan. Hep birlikte yapacağız. Çünkü soran çok kişi var. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapmayanlar da bence yapsın. Çünkü dışarıdan alması da pahalıya geliyor. 775 TL bir paketi ama evde yaptığınızda daha böyle çok çıkıyor ve malzeme evde kaldığı için istediğinizde yapabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Mantımı şöyle güzelce süzeyim. Şöyle mantımızı birazcık soğutalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Tabii ki mantı bol böyle sarımsaklı yoğurtlu olunca bir de böyle pul biber veya toz biber bir sosu olunca üstünde yemede yanında yat olur. Şöyle. Normalde domates soslu güzel olur ama şimdi benim domates sosu yapmama vaktim yok yani. Vaktim olmadığı için de
Oldu mu?
Anneciğim antifrizin ışığını kapatırsan sevinirim.
Hani Rabi salata yapıyordu?
Rabiş bence soğuktu, çok yoruldu. Çünkü çok soğuk bugün. Başı ağrımış onun. Turşuyla bir de içecek aldım. Güzelce. Şöyle.
Bu turşu da güzelmiş.
Bundan sonra güzelce bir dersini çalışacaksın.
Tatlı şey.
Onu hemen mi gideceğim Ece?
Yok, gidecek miyiz yani?
Sen pasta yemedin mi orada?
Hı hı.
He.
Anne, sen bizim turşuların içine sarımsak kattın mı?
Hı hı. Bak sana küçük kurdum zaten buraya da.
Sarımsak turşusu kurdun mu?
Sarımsak kurmadım. Tamam. Sarımsak daha mı kursaydım?
Kursaydın yerdik. Kurmasan da pek bir şey fark etmez.
Ha?
Kurmasan da pek bir şey fark etmez.
O turşu ben koyacağım anneciğim. Onu ağzını kapat alayım buraya.
Ben koyarım.
Burada koy. Hı. O kestaneyi şey yap. Tabak vereyim, tabağı al.
Çöp varmış şunun içine, kim yedi?
Rabia yemiş. Onu balkondaki çöpümüzü at, onu da aşağı inerken atalım.
Kış gelmiş, kestaneler çıkmış.
Evet, hoş geldi.
Bir yerde bir şey oluyor.
Niye?
Bilmiyorum. Ses
Sen üstüne hırka giysen üşümüyor musun? Onu kestaneye de göster.
Nereye koyayım?
Nereye mi koyacağım? Orada olmaz ki. Ver onu bana. Baban onu döker girer çıkar döker. Ben babanı biliyorum ya.
Salata da yapayım mı?
Hı?
Salata yapayım mı?
Acıktılar.
Benimkini dökme.
Niye? Acıkırsa?
Hayır hayır hayır.
He?
Yok.
Valla. Çok acı değil ki bu.
Pardon pardon pardon. Bu çok güzel açıyor.
Neyi?
Kapakları.
Şey olabilir, o taşabilir. Oradan şey düşür diye masadaki çocuk.
Taşmadı.
Ha?
Taşmadı.
Taşmadı. Ne oldu?
Dur bakayım.
Ben şey bakıyor, televizyon bakıyor.
İyi, televizyon sesi değil, bağırışma sesi geldi.
Çocuk vardır.
Olabilir. Bir kavga olsa da izlesek.
Yok. Niye?
Bilmiyorum. Çok aksiyon lazım aileye.
Bizim gençler.
Bizim okulda bir kavgalar oluyor, bir kavgalar oluyor.
Niye?
Bilmiyorum. Hepsi birbirine giriyor.
Hepsi birbirine mi giriyor?
Evet. Teneffüste özellikle top kavgası yapıyorlar.
Top kavgası mı?
Bizim bir kere topumuzu falan çaldılar. Voleybol oynuyorduk.
He.
Gittim zorla aldım ellerinden.
Kim çalmış?
Şeyler, bizimkiler. Bizimkiler dediğim senin de izlediğin için öyle demek zorunda kaldım.
Şöyle arkadaşlar, mantımız taştığı için hemen pakın köpüğünü de hemen sıktık yumuşaması için. Orada Yumuşarken bize afiyet olsun.
Baba.
Görüşmek üzere.
Hadi.